Melisa'yı ben öldürdüm.
Bizimkiler evlilik sözleşmesi imzalatmış annesine. Ya kadının niyeti paraysa bunları da alır köylerine dönerler.
Ne yaptın lan sen?
Para avcısı mı benim annem? Sizin ne hakkınız var anneme bunu yapmaya? Nazlı.
Eğer ben dokundumsan gider karına her şeyi anlatırım.
Niye inansın lan sana?
Sırtımın halini görürse inanır.
Savaş. Lütfen anneni dinle. Geri dön lütfen.
Abla çok kötüyüm.
Herkesi kandırabilirsin ama beni kandıramazsın. Sen o kızdan etkileniyorsun.